Nasıl gününüz? Keyifli geçti mi?
Vallahi güzeldi.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Niye? Sana niye güzel geldi mesela?
Ben ortada dolanıyordum, konuşuyordum herkesle. Çok da güzeldi, sarıyordu.
Hayır, son zamanlar çünkü gözünden yaş eksik olmuyor, o yüzden sordum.
Ha, topladım ben kendimi ya, çok iyiyim.
Ha. Ya.
Mükemmelim. Evet.
Ama böyle bir şey geldi sanki. Ee, ne bileyim. İkrah etmek denir ya.
İkrah.
Arınmak olur ya. O mu?
Aydınlanma mı?
Değil.
Ne?
Böyle bir eh yani.
Yeter be.
Sıkkın sıyrıldı böyle bir fena.
Evet. Vallahi öyle. Çok iyi oldu ama sanki, değil mi?
Bir nefrete büründün sanki sen.
Ha, evet.
Değil mi?
O şey içindeki şey bir an nefrete dönüşür ya. Tam olarak o dönemdeyim.
Yani konuşulanları izlerken mimiklerinden açıldı konu <laughs> çünkü. Seni bir ağzın yüzün yakalıyorlar.
Uyardılar. Ya şey hani e, ne derler ona? Sözlerime engel olabiliyorum ama mimiklerime engel olamıyorum. Bunu söylemiştim. Bugün de buna rastladık.
Hı.
Sağ olsun arkadaşlarım uyardı beni.
Bir bakıyoruz ki Tansu böyle.
Hayır yani normal olarak ağzım şöyle oluyor.
Sen çok farklıymışsın gibi. Tamam, sinirlenince.
Ama benimle alakası yok.
Seninle alakası yok mu?
Benimle alakası yok canım.
Yani senin bu konuyla hiç alakan yok. Burak ve Sibel'le ilgili mevzu mesele olduğunda.
Ben onlara yorum yapmıyorum bu arada. Ben onlara yorum yapmıyorum.
Ya yorum yapmıyorsun ama hani...
Ya izlerken ister istemez.
Dalga dalga sana gelen yansımalarından nasıl etkileniyorsun? Etkileniyorsun en nihayetinde.
Yani adım geçtikçe etkileniyorum, evet.
Niye geçiriyorlar adını?
Hala aynı şeyler konuşuluyor. Tansu'yleyken Tansu'ya bir şeyler hissediyordum. Ya konuşulması gerekmiyor artık. Seçtiniz, o yolu açtınız birbirinize, devam edin. Ne hala geçmiş açıp duruyorsunuz? Bundan rahatsız oluyorum sadece. O kadarcık.
Peki Sibel, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Çok öğrendiğim dersler oldu bu evde. Öncelikle kolayca birine arkadaşım dememeliymişim. Sonra çok da büyük konuşmamalıymışım. Bakalım daha neler öğreneceğim son güne kadar burada olduğum sürece. Ee, sonra düşündüm ki ama burada benim ailem yok.
Hmm.
O yüzden de çok da özveride bulunmak zorunda değilim. En önemli benim, benim isteklerim, benim düşüncelerim. Burada on sekiz kişi de ne derse desin, haklı oldukları yerde dün sustuğum gibi ağzımı kapatıp doğru diyorsunuz. Evet ben bunu demiştim ama fikirlerim değişti diye susacağım ve bu yorumlara göğüs gereceğim. <clears throat> Çünkü denemek istiyorum. Çok büyük bir şey göze aldık. Bu yarışma bittikten sonra dışarıda da bir şeyler yaşayabilirdik. E, sonuçta birbirimizi tanıdık artık.
Burada tanıdık. Dışarıda da yaşayabilirdik ama biz burada yaşamayı tercih ediyoruz. Ee, ben Burak'ın samimiyetine inanıyorum.
Hı?
O benimkine niye inanmıyor bilmiyorum. Ben duygularım yüksek demedim. Ama seninle bir sorguluyorum diyor.
Öyle mi? İnanmıyor mu?
Ben sorgulamıyorum. Ben dümdüz inanıyorum. Başından beri hala sahip çıktığı için. Bu ilişkinin mimarı bence o, yani onun bu sürekli olan isteği. Ve belki de bugüne kadar e, sevgisinden tam emin olmadığım insanlar için savaştığım için mutluluğu tam anlamıyla yakalayamadım. Bu sadece evde değil, daha önceki hayatımda da böyle. Birçok ilişki yaşadım çünkü. Karşımdakinin sevgisinden tam anlamıyla eminim ve belki bu benim için daha hayırlı olacak. Güzel bir biz olacak belki. O yüzden ben de kim ne derse desin
Yani şu an iki cümle arasında çeliştin.
iyi bir şey görüyorum.
Yani iki cümle arasında çeliştin.
Hangi?
Şimdi o sorguluyor ama sen sevgisine eminsin.
Ben onun beni sevdiğinden eminim. Ben onu yani zaten sadece beğeniyorum ama bir şeyler yaşamaya hazırım.
Ya çok aşığız falan öyle bir şey yok arkadaşlar diye de konuşuyorsunuz.
Çok aşık değil ama
Şimdi siz ne diyeceğinizi de bilmiyorsunuz galiba şu anda. İçeride bilmediğiniz şeyleri dışarıya da söyleyemiyorsunuz.
ben onun bana olan duygularından daha çok eminim. Benim şu an yüksek duygum yok ama ona istediğimden eminim.
Ayşenur, konuşacaksan yapıyorum.
Yani ben burada çok hoşlanıyorum falan deseydim bu sebepten bence samimiyetim sorgulanmalıydı.
Peki.
Ben sadece bir ilişki yaşamak konusunda eminim, hazırım diyorum. Burada niye samimiyet sorguluyorlar onu anlamıyorum. Sen de.
Tuğba'ya soralım. Niye samimiyet sorguluyorsun?
Ben mi? İkisinde mi?
Evet. Sana bir sahte geldiydi, bir şey olduydu.
Ha evet.
Dün destekliyordu halbuki.
Ya ne diyeceğini bilemiyor gibi
Niye yapıcı sen değil miydin?
Tuba dün destekliyordun.
Sibel. Tamam, bugünkü tavırlarından bahsediyoruz.
Aa, doğru. Tamam.
Ben mi?
Bugün aynen e, yani nasıl desem böyle de demek istemiyorum ama deli olur ya böyle birisi böyle ne yapacağını bilemez.
Ben.
Öyle biraz öyle davrandın bahçede. Ama bilmiyorum yani.
Nasıl deli gibi? Ne oldu? Deliye mi vurdu? Ne yaptı?
Ya bilmiyorum, bir cümleleri hatırlamıyorum ama bana böyle şey geldi, yapmacık olur ya, öyle geldi.
Şeyda, sen de oradaydın. Nasıl değerlendiriyorsun?
Bana yani deli gibi diyemem ama şey geldi yani böyle ne yapacağını bilmiyor.
Çok yaşa Bilgehan.
Düşünceler içerisinde böyle boğulmuş, hani bir düşünceye girmiş. Bu düşüncenin altında da şu an e, bu durumda oldukları için ne gelirse gelsin kötü algılayacaklar ve o düşünceden de düşünce üreteceklermiş gibi geliyor bana da. Öyle yani. Bir de şey, şu an bir şey daha söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Tabii.
Ee, yine Sibel senin cümlenden seni vuracağım. Az önce E, kullandın. Başından beri dedin ya, başından beri Burak beni demek ki bekliyormuş, hani beni seviyormuş ya. Belki de bu ilişkinin mimarı o dedin ya. E biz niye sorduğumuzda yedi cihan iki cihan kardeşler girdi işte yine buna dönüyor, anladın mı? yine sen cümlende
Yani ben o an ilişkim olduğu için bak bunun önünü kesmek için, çünkü ben o gözle bakmadım ilişki yaşarken.
Burak sen başından beri Sibel, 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 Sibel.
O da gömdüm diyor ama en başında da Sibel dedi.
Ben İlişkinin mimarı Dedin değil mi az önce?
İlişkimi yaşadım o zaman Sibel demedi.
Bu ilişkinin mimarı belki
Burak bana geldiği için Burak.
şu an, Şu an bir şey, bir yola başlayacağız ya, gene ben hislerimin yoğun bir şekilde olduğunu söylediğim için o da ona istinaben söylüyor işte, istinaden söylüyor.
Burak sana geldi değil, sen kapı açtığın için çocuk geldi zaten.
Evet. Yani nasıl geldi mesela Burak sana?
Aslında Aslında sen.
Ben artık birini tanımaya hazırım dediğinde o da Ozan'la konuşurken bu şekilde oldu yani. Ben ilişkimi yaşarken benim aklımda yoktu. Burak da duygularını gömdüğünü söylüyor. Ama bütün bu olanlara rağmen hala benimle birlikte olmak istediği için mimar o.
Ama Kırmızı Oda dedi ki e, Tansu'yla e, beraberken ya da tanıma yoluna giderken sen benim aklımda yoktun dedi.
Evet.
Tamam,
Yani
Evet, şey Evet.
işte sen de en başından beri Burak beni böyle, Burak benimle birlikte olmak istiyor gibi imada bulundun. Burak da diyor ki öyle değil.
Yo, öyle. Yani ben İlişkim boyunca zaten, yani Çağrı'ya da bunu söylemişimdir.
Öyle değil zaten.
Burak'ın bana öyle bir ne bakışı ne selam verişi olmadı. Biz ilişkimiz süresince yani çoğu zaman el bile sıkışmadık. Çok nadir el sıkıştık, aynı yerde oturduk. Ben sadece yeni bir şeyler başlayacak, daha önce yoktu diyorum. İlk geldiğimde ben de beğendim, o da beğendi ama farklı bir yollara gittik. Şimdi yeni...
Nadir aynı yerde mi oturdunuz?
Evet, Çağrı ile birlikteyken.
Dedim başka bir şey söylüyorum.
Yok, her tartışmada Burak'la birlikte oturup dertleştiniz ve bunun sebebi yüzünden hep kavgalar çıktı ya.
yani Yani. Yani biz sanki yaşamamışız gibi
bir, bir kere
Yok, iki üç kere oldu mu?
Ya
tartışma çıktı.
En az üç.
Sen de belki farkında değildin ama oluyordu evet öyle şeyler.
Ben en son...
Yani tartışmanın üstü sıcağı sıcağına karşılıklı koltuklarda <laughs> görüyorduk yani.
yorumların... Bu yorumların yapılmasının sebebi de bu zaten.
en son Evet.
Ee, bu ilişkinin mimarı Burak ve peki Çağrı ile olan ilişkinin yıkıcısı da olmuş olabilir mi sence?
Bence değildi. Yani sanmıyorum.
Ya Sibel bize
Hayır, dış, bir dış etkiyle yıkılabilecek bir ilişkiyse o ilişkinin dinamiği başka türlü sorgulanmalı.
Ama
Bence şu anda onlara bağlayamaz.
Sence, şimdi sen şey diyeceğim, bakınca...
ayrıldıktan sonraki zamanda hani olaylar döndü ya.
ya,
Konuyu oraya bağlayamazsın.
Olaylar döndü ya hani. Şimdi...
Yeterince güçlü değilmiş demek ki sevgileri. Yani,
Öykü Hanım bir şey diyeceğim.
yani bence etkenler de vardı.
Bak bir şey söylüyordun sen. Ne dediğini hatırlamıyorsun tabii ki. Ben bir hazırlanırken bir sözüne şahit oldum. Sibel'e söyledin. Tansu iyi oynuyor dedi.
Oo,
Bana da hediye almadı. Bize de tatlı yediriyor.
Tansu iyi oynuyor dedi.
Bunu içeride mi dedim?
Hayır, geçerken ben duyabiliyorum.
Yani Çok geri... Şimdi muhabbetlere dahil oluyoruz Öykü Hanım.
Sana
Ve neyin ne olduğunu kendisi de zamanında biliyordu. Şimdi bunları yapması ve dışarıda da bana yazdığı şeyler vardı ve samimiyetinin kendisine geçtiğimi çok söylüyordu. Burada tutum, Yani senin de tutumların samimi gelmiyor yani.
Bu konuda mı geçti benim samimiyetim? Ne konuda?
Çünkü kaç kere mesela e, bitirdin dedin ama sürekli senin ismin geçiyor diye biz senin ismini geçirmiyoruz. İnsanlar yorum yaptığı için ismin dahil oluyor ister istemez. Hani bunu biz bile kasti...
Bu da senin elinde. Bu da senin elinde geçirmemek.
Şimdi diyorlar ya mesela senin konun açılıyor mesela diyorlar Tansu işte sen o zaman Tansu'ylayken de işte aklın oradaydı falan filan. Ya ben de bunu açıklama yapma gereğinde bulunuyorum ve yapmak zorunda kalıyorum.
Niye kendi vicdanınızı rahatlatmak için Tansu üzülür, Tansu şunu yapar, Tansu
Hayır, ben,
ben
bunu yapar.
Ben,
bugünden beri demiyorum, umurumda değil diyorum.
Neden bunu yapıyorsunuz o zaman?
Kim üzülürse üzülsün diyorum.
Çok birbirinizin arkasında duruyorsanız direkt söyleyecektiniz biz birbirimizi istiyoruz diye. Niye bizi ortaya atıp duruyorsunuz o zaman?
Sibel ya. Şaka.
Ben artık demiyorum.
Hani Sibel diyor ya burada arkadaşlarımı iyi seçmeliydim.
Tansu.
Bence o cümleyi kullanacak insan sen değilsin, benim Sibel burada.
Evet.
Keşke ben arkadaşlarımı
İyi seçmeliydim demedim. Keşke kimseye arkadaş demeseydim dedim.
arkadaş olmasaydım Sibel. O kadar pişmanım ki. Gerçekten. Ve bu arada samimi siz, hani oynayanlar da sizsiniz. Ben zaten hala arkasında duruyorum. Sana yazdım, sana karşı hislerimi söyledim. Keşke de söylemeseydim de bu konuma kendimi düşürmeseydim.
Ama senin verdiğin reaksiyonlar sanki sen başından beri mesela bitti bitti. Benim tutumum sana karşı nasıldı? Ben gerçekten net bir şekilde bitti dediğim zaman olan tavırlarım veya sergilediğim durum.
Evet, bir kere tekrardan istedim, olmadı.
Ama senin Şu an
Burak şimdi net de olmadı yani.
beş, altı, şey
Bunu bu şekilde Tansu'nun üstüne de gelemezsin.
Ben Tansu'nun üstüne bir şey diyeceğim.
Orada net de olmadı. Beş gündür söylememiştin, anladın mı?
Ben gelmek zamanında geleceğim çok nokta vardı.
net olmadığın için kız zaten sana karşı duygularını bitiremedi de Sibel'e bizim kulisten çıkıp onların kulisine taşındığında Sibel'e bu duyguları anlattı. O yüzden dertleştiler. Onun da dertleştiği gibi.
Yani,
kız bunu sorguluyor burada.
Güzel, güzel kardeşim benim. Sen hislerinin hala bittiğini düşünüyor musun?
Bir saniye. Ee...
Tansu'nun mu?
Bir şey diyeceğim. Ben sana karşı hala bir şey mi hissediyorum?
Bir hafta öncesine kadar.
Ben sana karşı hiçbir şey hissetmiyorum.
Bu, Şu bir hafta
Hisset... Bir şey diyeceğim.
Genel bir hafta için.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun tam olarak?
Öyle yani. Ben çünkü verdiğin tepkiler falan.
Çok mu tanıdın beni?
O yüzden.
Yok.
İşte sen
Öyle bir şey olsaydı ben emin ol çabalardım, arkasında dururdum.
O tepkileri
belki de ben, Belki de dediğin gibi Ben yanlış hissetmişimdir.
yapmazdım. İçime atmazdım. Aynen. Ya ilgim odan falan siz değilsiniz. Yaşayın ilişkinizi.
Peki, tabii ki Burak bunu söylemiş. Sibel de herkesin oynadığını söylemiş.
Herkes
Herkes oynuyor derken.
Yani herkes farklı hmm. duygularla çıkıyor. Fark, yani her gün ben merak ediyorum kim ne diyecek. Dışarıda ba- başka konuşuyoruz.
Hayır, Şimdi. Herkes oynuyor derken başka bir şey söylüyorsun burada.
Ne demek istemişim?
Yani evde biraz yalnız kaldığını düşünüyorum.
Yo, çok da yani sorun değil benim için aslında.
Yalnız kalmak.
Tamam, sorun olmayıp sorun mu diye sormadım zaten.
Bunu her zaman söylüyordum.
Herkes oynuyor derken herkese olan güveninle ilgili bir sıkıntı varmış gibi.
Tabii yani çünkü...
Ve kimsenin de samimi olmadığını, yani samimi olmayıp bana, bana beni nasıl samimiyetsizlikle eleştiriyorsunuz gibi bir tavırdan bahsediyorum.
Şöyle mesela Tansu dedi yani birbirimizin özel anılarını anlattık. Ben de anlatıyorum. Alt kuliste de, üst kuliste de, saçım yapılırken de hem de sıfır filtre. Çünkü e, beni vuracaklı, vur, yani vuracakları konuları da anlatıyorum ama diyorum ki niye vursunlar ki? Ben- Ee, Ben de öyle bir şey yapmam.
Öyle biri değilim, merak etme. Yapmam yani.
Yani bana da çok şey anlatılıyor ve kalkıp bunu buraya hiç getirmedim hiçbir konuda. Hı. Ama bazen söylediğim şeyler buraya getiriliyor. O yüzden diyorum ki e, arkada hiç gayet iyi arkadaşlık. Burada niye benim karşıma beni zora sokacak bir sözüm getiriliyor?
Kim getirdi?
Yani mesela
Tamam, dünkü yazının onu
O arkada konuşulmadı ama Azize.
İçeride konuşuldu yani.
Onu sen galada söyledin, hatta Azize şey dedi, niye böyle bir şey söylüyorsun dedi.
Sibel yani.
Onu arkada konuşmadık biz.
arkada
Ve şunu da ekliyorum.
Ben onu bilmiyorum.
Hayır, sen Roti'ye o mesajı atmasaydın ki Roti daha burada haberi yokken ortalık elli, elli altı oldu.
Arkada söyledim.
Burak'la beni şipliyorlar. Daha Roti burada yokken, daha sizin konunuz konuşulmuyorken sen Roti'ye şipleniyorum dersen Roti de sana evet bu da konu konuşuluyor, böyle böyle oluyor. Zaten sen bunu galada söylemişsin diyor.
Yo, ben ama o bilmediği için gelip anlatacaktım. Mesela bu mesajımda ne aradınız ben anlamadım.
Ama sen ki, şunu arıyoruz işte, senin gelip söylemen Azize doldurdular mı seni?
Yani
Ne demek bu? Demek ki bu bize de sıçrıyor, anladın mı? Çünkü o odada biz de varız. Sen burada alkış yapınca Azize seni doldurdular mı? Azize köşeye geçiyor. Kim var odada? Ayşenur, Yaren, ben, Şeyda, Roti, Tuğba.
Bu arada ben E, Roti bana kızlar kulisinde konuşuluyor demedi. Ben bu lafın erkekler kulisinden çıkacağını düşünmüştüm.
Beni uyardılar, patlatacaklarmış.
Roti kimle konuştuğunu bana söylemedi. Konuşuluyor dedi.
Ama Sibel sen ne yaptın biliyor musun?
Ben de biliyorum dedim.
Peki Ayşenur soruyor, tekrar eder misiniz neyi patlatacaklarını?
Neyi patlatacaksınız anlamadım.
İşte o masa olayı.
Neyi?
İşte Azize'nin e, kapı, kapımı, aynen.
Burak aynı masaya oturamayız dediğinde Sibel'in de aynen kapımı aç dedi.
Ben şunu sormak istiyorum.
O olayı.
Sibel diyor ben erkeklerden şüpheleniyordum. O gün Azize o konuyu konuşmadan önce zaten erkekler evi bu konuyu açmıştı.
Bunlar nereden
Daha sonrasında Azize...
Nereden biliyordun onu?
Nereden biliyordu? Çünkü galada söylediniz bu
Galada söyledim.
Tamam, aynen galada söyledim.
Galada
Bir dakika.
Öyle söyledi, duydum.
Ben bile duymadım, arkasında oturuyordum.
Ee, Azize söyledikten sonra seni mi seçtiler dedim ya hani.
Biz de bizden biri söyledi herhalde diyoruz.
Ben de orada mesela sen erkekleri düşünmüyormuşsun diye yorumladım. Çünkü erkekler zaten önden söyledi.
Hayır ama ben o anda hani hiç beklemiyordum burada yani. Çünkü niye baltalayasınız ki böyle bir lafımdan? Belli ki zor duruma düşeceğim bir laf ve ben kime ne demişim ki bu gelip benim yüzüme vuruluyor.
Sibel...
Ama bu baltalamak ya da yüzüne vurmak değil ki.
Sibel ne alakası var ya? Burada komşuculuk oynamıyoruz. Burada bir şey oluyor.
Tamam, Bir şey
Burada bir şey yok ki.
Niye zor duruma düşüyorsun?
Şimdi burada bir şey alınıyor.
Evet. Niyetle yaklaşmış.
Ya işte bu yüzden demişim o zaman.
Şimdi sen bir şey diyeceğim. Hayır ben, ben senin demek istediğini gayet iyi anlıyorum da.
diye. Yaklaşmamam lazımmış. Belki de hiç konuşmamam lazımmış. Çünkü hangi lafımın getirileceğini bilmiyorum.
Sen Burak, Burak için söylemişsin ama bunları.
Evet Sibel yani. Burak için söyledim
Galada söyledin, yayında söyledin bunu. Şeyde arkada falan değil.
Tam orada diyor ki ben yemişim zaten yani. Bunu niye yüzüne getirip sürekli bunu?
Bak orada söylemiş.
Yemiş, yemiş değil işte onu da geçeceksin abi. Sen bu şekilde onu olmamış olsaydın şu an ihtimaller arasında da olmuş olmayacaktın, tamam mı?
Kanka ben bu söylenenin yanlış, yapılan yorumun yanlış bir şey olduğunu söylemiyorum zaten.
Tek galada da söylememiş bunu. Şöminenin
Bak ben bunu kabul ediyorum. Bütün yorumları da açığız zaten.
Ben şöminenin orada biliyorum, galayı bilmiyorum.
Falan.
Şöminenin
O da diyor ki, o da şimdi kendini de kıyaslıyor.
O zaman.
Diyor ki ben mesela yapmazdım gibisinden.
Bu sana ne hissettiriyor Burak? Yani ne düşünüyorsun bu- bundan?
Ağır bir kelime.
Ee, ya değişik tabii ki Öykü Hanım.
Biri gelecek benim kapı.
Sor- Yani dediğim gibi kafalar karışık. Ama bir netliğe illaki.
Varacaktır diyorsun. Umudum var diyorsun.
Kesinlikle.
Evet. evet.
Ya benim bunu söyleme sebebim kesinlikle baltalama değil.
kötü.
Burak'a çok değer veriyorum ve çok seviyorum gerçekten Burak'ı. En azından bunu bilmesi gerektiğini ve Sibel'in düşüncesini önemsediğim için onu da sormak istediğim için yaptım yani.
Bilerek hareket etmesi gerektiğini
Hani baltalama falan değil. bilmesi gerektiğini düşündüm.
Nasıl ki Ozan konusunda Azize'yi uyandırdıysak
Hı.
Yani benim için değerli bir insan bilmesi.
aynı şekilde.
Ya bir şey söyleyince, çok özür dilerim. Bir şey söyleyince bu iki gündür Sibel'de var ve ben bundan çok rahatsız oldum. Ya onun bir şeyini kısıtlamaya çalışıyormuşuz gibi gösteriyor bizi. Ya onun bir olayını patlatacağımızı ya baltalayacağımızı. Yani şu an bizden beklentisi arkadaşlar ben her şeyi kabul ediyorum. Söylediğini söyleyin. Bırakın ilişkimi yaşayayım.
Peki senin burada tepki gösterdiğin
Evet.
modda yani.
özellikle kısıtlanma deyince aklıma geldi o an. Ee, Çağrı ile ilgili bir şeyler söylüyordu. Bunu şimdi bu- sen söyleme. Bir angel o, bir devil o, işte devil değilmiş de angel.
Evet.
Bunu söyleme, hani biz yorum yaparız ama sen yapmamalısın.
Evet.
Yani niye orada müdahale etme ihtiyacı duydun mesela?
Ben-
Çünkü orada da mesela şöyle olacaktı. Ee, biz kendi aramızda yorum yapıyorduk. Sibel de orada bizi dinliyordu yani. Sibel de e, bir tek o devil, o angel değil devil dedi.
Hı.
Ben dedim ki Sibel biz konuşuruz bütün şeyleri. Hani biz zaten...
Yok, yok, Yok bir devil, yok bir angel falan filan dedi. Ben de dedim ki
Ya işte angel değil devil o dedi.
Dedim, Burak rahatsız olacak bunlardan.
Angel, biz devil'ız dedi.
Ben de o şekilde konuşma dedim.
Sonuçta Burak'ın rahatsız olabileceğini düşündünüz.
Evet.
Aynen. Biz
Evet.
Çağrı ile ilgili konuşuyor ve bir şekilde gönderme yapıyor.
yorum yaparız sen- Aynen öyle. Yani peki bunu düşünmüyor olsak bırakırım Sibel'i orada ki Sibel'in bazen egosunun nasıl konuştuğuna da ben burada şahidim. Ben eğer kötülüğünü istesem ya da böyle içten pazarlıklı bir şekilde gitsem Sibel'e de izlerim böyle Sibel Çağrı hakkında saysın, sö- sövsün bir şeyler yapsın.
Hatta bakar, gülerim.
İzlensin, burada kıyamet kopsun. Yaparım yani bunu da. Ya ama ben burada bunları konuşmak zorundayım ya arkadaşlar. Yapabilecek bir şeyiniz yok.
Ya belki de yani bu sezonun en sert geçişi oldu. Değil mi? Yani en sert geçişlerinden biri oldu. Ee, kolay değil. Bilgehan sen Sibel'le ilgili bir şey söylemek istiyorsun.
Sibel'le ilgili şöyle ben...
Ha, on beş dakika muhabbeti vardı.
Erkekler evinde de on beş dakika. Erkekler evinde de söyledim. Hani diyor ya ben e, Tansu arkadaşım da arkadaşım diyor. Bu ev bana şey öğretti diyor. Hani ilk tanıştığım kişiler dedim yani otuz yaşında kadın yani bunu bu evde mi öğrenebildin yani? Bunu dışarıda da deneyimleyebilirdin. İlk tanıştığın birine nasıl arkadaşım yani?
Yani belki de gerçekten herkesi kendim gibi gördüğüm için ve yani ne bileyim düşünmüyorum ki o anı. Yani ben insanlara kendi hayatımda böyle laflarını tutup hani kötülük yapan biri değilim. Biri bana iyi davranırsa ben de çok iyi davranırım ama mesafeli davranırsa mesafeli davranırım.
Ya Bunu...
Sıcakkanlı biriyim. Bunu hatırlarsanız ilk girdiğimde herkes ne kadar güler yüzlü olduğumu söylemişti. Kim olursa o ya sokakta tanıdığım biri de bana iyi gelirse iyi davranırım. Belki biraz mesafeyi aynen bu yaşıma kadar öğrenememişim.
Finally.
Gün geçmiyor ki insanın yeni bir şey öğrenmesin. Peki.